Merhaba, ben Fulya Soybaş. Türkiye Bunu Konuşuyor'a hoş geldiniz. Bundan böyle her hafta bu masada Türkiye'nin, sosyal medyanın en çok konuştuğu konuları, öne çıkan manşetleri konuklarımızla beraber tartışacağız, konuşacağız. Hadi başlayalım. Gündemin öne çıkan manşetlerinden biri de hiç şüphesiz seçimlerin ne zaman olacağıydı. Biliyorsunuz bir masada on sekiz Haziran tarihi var ama geçtiğimiz günlerde e, Hürriyet Gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, Genel Başkan Yardımcısı AK Parti'nin Ali İhsan Yavuz'la bir araya gelmişti. Bazı e, diğer tarihlerde Nisan yirmi gibi ve on dört Mayıs gibi öne çıkmışlardı. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir açıklama yaptı geçtiğimiz günlerde. E, seçim tarihinin biraz öne çekilmesi söz konusu olabilir dedi. Net bir tarih vermedi ama on dört Mayıs tarihinin seçimler için şu anda en öne çıkan tarih olduğunu söylemek mümkün. Bu haftanın öne çıkan manşetlerinden bir tanesi de edebiyat dünyasında çok yakından ilgilendiriyordu. Türk edebiyatı tartışması gündem oldu. Biliyorsunuz bazı yayın evleri e, Türk edebiyatı yerine Türkçe edebiyat ya da e, Türk yerine de Türkiye'li ifadelerini kullanıyor. Sosyal medyada konu çok sıklıkla gündeme geliyordu. Ama bu hafta şair ve yüksek lisans öğrencisi Kaan Eminoğlu bu konuda bir boykot çağrısı yaptı ve bu yayın evlerinin hangi yayınlarda Türkçe edebiyat manşetini, başlığını kullandığını, hangi kitaplarda Türkiye'li ifadeleri kullandığını listeleyen bir float hazırladı ve bu yayın evlerinde boykot çağrısı yaptı. Şu an karşımda, merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Yayına davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Konu çok tartışıldı, nasıl davet etmeyelim? Şimdi e, öncelikle çok uzun zamandır tartışılan bir konuydu ama hiç bu kadar görünür olmamıştı. Sizi orada e, ateşleyen, ya bir dakika bunu da bir tartışalım demenize yol açan konu neydi?
Açıkçası şöyle bir durum var. Ben bunu çok öncesinden beri, yani bu tartışmaların içindeydim. Hatta iki bin on dokuz yılında benim çıkarmış olduğum Kanon iki bin on dergisinde e, konuyla ilgili bir dosya yaptım. Hatta dosyaya Türkiye'nin e, çeşitli bölgelerinden, çeşitli dünya görüşlerine sahip e, birçok insana yer verdim.
Hı hı.
Görüşlerini açıklamaları için böyle demokratik bir ortam oluşturdum. E, edebiyat dünyasında gayet yankılandı. Ama ben sadece edebiyat dünyasında sınırlı kalsın istemiyordum. Çünkü edebiyat dünyasının tepkisi e, yayın evlerinin tavrını değiştirme konusunda etkili olmadı. Ben o yüzden e, okuru da arkama almak istedim. E, o yüzden böyle bir float serisi, bilgisayar serisi hazırladım. E, Bir de şunu söylemek istiyorum. E, bana çok tepki geliyor şununla ilgili. İşte bu kadar ülkenin gündeminde başka şeyler varken bunu mu konuşacağız? Edebiyat dünyasının çok sorunları var, bunu mu konuşacağız falan diye. E, kendimi anlatmak adına e, şunu paylaşmak istiyorum. E, bu ortada bir aksiyon var. Aksiyonu başlatan ben değilim. Yani yayın evleri e, Türk Edebiyatı ifadesini sistematik bir şekilde değiştirip Türkçe Edebiyat, e, Türkiye Edebiyatı ve en son safha olarak yerli edebiyat e, olarak değiştirmeye başladılar. Ben bunu kanıtlarıyla beraber ortaya koydum. Yani aksiyonu başlatan taraflar onlar. Ben buna bir reaksiyon verdim, bir tepki verdim. Yani insanlar neden sormuyorlar? Türkiye'nin bu kadar gündemi varken, bu kadar sorunu varken neden yayın evleri böyle bir şeyle uğraşıyor diye sormuyorlar. Neden bana bu konuda tepki veriyorsun diye soruyorlar. Aksiyonu başlatana tepki vermeleri gerekiyor aslında. E, faili yanlış yerde arıyorlar.
Nereden başladı bu Türkiye'li Türkçe edebiyat mevzusu ki bizim de zihnimizin arka tarafına kadar sirayet etti? Şu an çünkü sizin gündeme getirmenizde başka bir aydınlanma yaşadım, başka bir şey sorguluyorum. Benim gibi birçok insan da var. Bu kavram e, hangi şeyde, jargonda, kimler arasında daha çok kullanılıyordu ve neden bu kadar yayıldı peki?
Bu doksanlı yıllardan itibaren başladı bu e, Türkçe edebiyat e, ya da Türkiye'li şair, Türkçe şiir ifadesinin kullanımı. Bunu aslında Özdemir İnce köşe yazılarında e, dile getirdi. Belli bir kesim tarafından duyuldu. Ama o da çok geniş kitlelere ulaşmadı. Bu kadar büyük bir tepki almamıştı o dönemlerde.
Hı hı. Hı hı.
Hani kendisini etnik olarak farklı gören e, ülkemizdeki insanların e, mutlu olabilmesi adına Türk kelimesinin e, çıkartılıp başka alternatif üretme e, süreciydi bu. Bir süreçti.
Hı hı.
Hani bunun son halkası yerli edebiyat. Yani e, Türk, Türkçe, Türkiye ve yerli edebiyat. En son halkası buydu. Yani halkın üzerine bir rıza üretmeye çalışıyorlar. Yani tabii bunu açık bir şekilde açık yapmıyorlar. E, kimsenin mesela farkında değildi. Yani evleri e, Twitter'da bunu paylaşıyorlar, internet sitelerinde paylaşıyorlar ama bunu yavaş yavaş yapıyorlar. En son halkası da yerli edebiyat. Ben bunun tabii farkındaydım. E, bir şairin, bir aydının görevi de hani görünmeyeni görünür kılmaktır. Ben de halkı bu konuda uyarmaya çalıştım. Bu meselenin e, asıl çıkış noktası aslında hani politik bir tarafı var. Hani edebiyat diyoruz, her ne kadar edebiyat olsa da politik bir tarafı var. Şundan dolayı e, hani bin dokuz yüz doksanlı yıllardan sonra, hatta bin dokuz yüz, e, Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra bizim solda bulunan aydınlarımız e, onlar da dağıldılar. Kendilerinin bir kısım aydınımız, sol aydın, solcu aydınımız kendisini liberalizme entegre etti. Yani e, sol kaybetti. Biz kendimize yeni bir yol haritası çizmeliyiz.
Evet.
Liberalizm içerisinde e, kendimize yeni bir özgürlükçü alan açmalıyız. Ve liberal sol düşünce diye bir düşünce üretildi Türkiye'de. Hala da e, aydın, tırnak içinde aydın diyorum, e, aydın çevre içerisinde itibarlı bir düşünce olarak. E, bu liberal sol düşünce e, Türkiye'nin en büyük sorunu olarak şunu teşhis ettiler.
E, demokratikleşme sorunu. Türkiye niye demokratik, demokratikleşemiyor? Neden sürekli darbeler oluyor, demokrasi kesintiye uğruyor? Ve tespit olarak şunu yaptılar. Türkiye'nin demokratik, demokratikleşmesinin önündeki tek engel Kemalizmdir. Cumhuriyet felsefesidir, Cumhuriyet. O yüzden biz Cumhuriyet'le hesaplaşırsak, Atatürkçülükle hesaplaşırsak e, Türkiye'nin demokratikleşme sorununu çözeriz. Ve Türkiye'deki e, bütün günahları o Kemalizm adını verdikleri, Cumhuriyet adını verdikleri e, bir düşmana yüklediler. Eğer onunla hesaplaşırsak bütün sorunlarımız e, çözülür diye düşündüler. Buna akademik literatürde e, bu e, düşünceye post-Kemalizm düşünce, yani Kemalizmin aşılması olarak geçiyor akademik literatürde. Yani çok sıkmak istemiyorum e, akademik kavramlar. Ben bunu entelektüel çerçevede tartışmak istiyorum. Ama bunu da anlatmak zorundayım meselenin anlaşılması açısından. E, biliyorsunuz Cumhuriyet felsefesinde, Cumhuriyet'te bir vatandaşlık tanımı vardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür.
Hı hı.
Yani eşit vatandaşlık gereği herkesi bir kimlikle birleştirir ve herkesin eşit vatandaş olduğunu söyler. Cumhuriyetle hesaplaşmak, Kemalizmle hesaplaşmak gerektiğini düşünen, tırnak içinde söylüyorum ne, e, post-Kemalist ya da sol liberal aydınlar şöyle dediler. Biz Cumhuriyet'in vatandaşlık tanımıyla da hesaplaşacağız. Yani her şeyle hesaplaşılması gerekiyor. Hatta e, geçmiş dönemde belki hatırlarsınız, hani akraba evliliklerine falan Cumhuriyet'e falan bağlayan akademisyenler falan çıktı. Çok uç örnekler var. Onlara girmek istemiyorum. Aslında bu meselenin çıkış noktası e, sol liberal aydınların e, Cumhuriyet felsefesiyle hesaplaşmak için Cumhuriyet'in vatandaşlık tanımıyla hesaplaşmasının bir yansıması. Niye? Türkiye yani e, bununla hesaplaşıldığı zaman özgürlükleri genişleteceğini, Türkiye'nin daha demokratik bir yer olacağının düşüncesi vardı. Tabii bunların e, yanıldığı, yani geçmiş tecrübelerden yanıldıkları birçok kez ortaya çıktı.
Peki.
Ama eski alışkanlıklarını sürdürmeye devam ediyorlar. Şimdi bu kesim e, özellikle yayın dünyasında çok faal etkinler yayıncılık alanında. Çünkü e, okur yazar kesim baktığımız zaman her ne kadar düşüncelerine katılmasam da kültür alanında faaliyet yapan insanlar. Çünkü bugün Twitter'a girin, hani insanların yüzde doksan dokuzu Türkçe edebiyat olmaz, Türk edebiyatı olmalı diyor. Ama bakıyorsunuz yayın evlerinin çoğu sanki aralarında bir konsensus varmış gibi Türkçe edebiyat diyorlar. Ben bunu ortaya koydum. Bazıları işte yerli edebiyat diyor, Türk edebiyatı diyor. Niye? Çünkü o yayın evlerinin sahipleri editoryal kadrosunda e, ya da genel yayın yönetmeni kadrosunda e, sol liberal düşünce çok hakim. Ve bir rıza üretmeye çalışıyorlar. Yani okurumuz cumhuriyetçi, e, Atatürkçü ama biz onunla hesaplaşmak istiyoruz. Ne yapalım? Terminolojiyle beraber bir dönüşüm yaratalım. Yani hesaplaşmayı kültür yoluyla yapıyorlar. Antonio Gramsci'nin çok güzel bir sözü var. Bir insanı kafasından tutarsanız el ve ayaklar kolay gelir diye. Aslında bize yayın evleri bunu yapıyorlar. Kafamızdan tutuyorlar. Ben de bunu göstermek istiyorum. Ama yayıncılara ulaşamıyordum. Yani bununla ilgili e, tartışmaya davet et.
İlk tepki de geldi. Can Öz, Can Yayınları adına e, o açıklama yaptı.
Evet ama manipüle eden bir tepki geldi. Ona da söylemek istiyorum.
Samimi buldunuz mu?
Hayır, samimi bulmadım.
Çünkü e, ben ondan sonra sosyal medyadan e, bir paylaşım daha yaptım. iki bin yirmi iki yılında Can Yayınları'ndan çıkan Ayfer Tunç'a ait bir kitabın arkasında Türkçe edebiyat ifadesi geçiyordu. O bir hata olduğunu söyledi. Hata bir defa olur, iki defa olur, üç defa olur ama ben orada yedi sekiz tane örnek paylaştım. Daha fazla da paylaşırım. Benim çok iyi bir arşivim var. E, büyük ihtimal Can Öz kendi yayınlarından çıkan kitapları okumuyor. E, ondan dolayı böyle bir hataya düşmüş olabilir ama ben yani e, mütevazı olamayacağım. İyi bir okurumdur. E, Can Öz'den galiba daha iyi bir okurum. Onun kitap, onun yayın evinden çıkan kitapları daha iyi takip ediyorum sanırım. E, ondan dolayı zaten böyle bir arşivleme çalışması yaptım. E, onu da zaten böyle bir yayında tartışmaya davet ettim. Büyük ihtimal kendi yayın evinden çıkan kitapların haberi yok. E, çünkü bunlar zaten yayın evi sahiplerinin değil, yayın yönetmenlerinin, editörlerin elinden geçip çıkıyor. E, o bu bir hata değil aslında, bir tercih. Çünkü bakın hata diyor Can Öz. E, diyor ki İtalyan yazar Türkiye'li okur. Yani bu kadar ard arda gelen kelimelerde bir hata olabilir mi? Eğer böyle bir hata varsa ben bütün editoryal kadroyu kovmam lazım. Ben de e, editör olarak görev yaptım, yayın evlerinde çalıştım. Hiç bu kadar tırnak içinde söylüyorum hata yapmadım. Biraz da Can Öz yaptığı açıklamada bence hani okurlarının aklıyla dalga geçti. Halkın önünde, onların istediği platformda, onların istediği yerde, onların istediği zamanda. E, benim için hiç fark etmez. Tartışalım, sonra halkımız karar versin. E, ama bu tartışmadan kaçınıp ben böyle yapıyorum, böyle olacak, kimse de bir şey diyemez diyorlarsa bizim de boykot yapmak gibi ya da boykot çağrısında bulunmak gibi demokratik bir hakkımız var.
Hakkımız.
Ben o hakkı e, kullanıyorum şu an. Halk teveccüh eder ya da etmez.
Ee, o zaman ben de şöyle kapatayım. Ee, yakinen, yakın bir geçmişte şeyi otuz ikinci gündü Birand'ın arşivlerini kurcalarken yeniden gündeme gelmişti Yaşar Kemal. Kürt kökenli biri olarak mı aldınız diye soruyor Birand kendisine bu ödülü. Yoksa hani Türk yazar mı? Efendim ben Türk yazarım diyor. Buna çok dikkat edeceğiz. Öyleyse Türk demekten imtina etmeyeceğiz. Bu hassasiyetiniz için de teşekkür ederim. Yayına katıldığınız için diyeyim, böyle toparlayayım. Tabii gözümüz kulağımız Kadıköy'den gelecek derbinin sonucundaydı. Fenerbahçe Galatasaray karşılaşmasında hınca hınç tribünlerin önünde galibiyet Cimbom'un oldu. Galatasaray'a galibiyeti Oliveira, Kerem ve Icardi'nin golleri getirdi. yedinci maçını kazanan Cimbom haftayı Kanarya'nın dört puan üzerinde kazandı. Öne çıkan manşetlerden de biri buydu hiç şüphesiz. Hatta tüm haftada konuşuldu. Derbiden hemen sonra yapılan birkaç röportaja denk geldim ben. Okan Hoca diyor ki galibiyeti maç öncesi yaptığım bütün planlar tuttu diyerek özetliyor. Mustafa Denizli'den bir görüş almışlar. Geçmişte böyle derbi bir kez izlediğini, o maçı da mahkum oynamasına rağmen Fenerbahçe'nin kazandığını söylemiş. Hürriyet'ten Mehmet Arslan'ın röportajı bu. Tümer Metin de şöyle demiş. Jesus'un bu noktadan sonra bir reaksiyon vermesi şart. Ersun Yanal da maçı Jesus'un kaybetmediği, Okan Buruk'un kazandığı görüşünü savunmuş. Şüphesiz tüm hafta konuşulduğu için Ee, bakalım bundan sonra ligde nereye doğru gidecek? Rekabet illaki devam edecek ama kim şampiyon olacak göreceğiz.
Sadece Türkiye değil, tüm dünya o kitabı konuşuyor. Neden bahsediyorum? Ee, Prens William'dan dayak yemesinden tutun da üvey annesi konsort kraliçe Camilla'nın kötü kadın ilan edilmesine, hatta sünnetli olduğuna, eşi Meghan'ın ailesi tarafından bir takım ırkçılığa uğradığına kadar, hatta Afganistan'da görev yaptığında yirmi beş Taliban askerini öldürdüğüne kadar kitapta inanılmaz iddialar, bomba yazılar var. Neden bahsediyorum? Spare, Yedek isimli kitaptan e, Prens Harry çıkardı kitabı. Tüm dünya kitabı konuşuyor. Daha ilk günden de şu ana kadar satılan en e, en çok satılan kitaplardan biri oldu. İngiltere'de tam da Buckingham e, Palace'ın önünde gazeteci arkadaşım Aynur Tattersall var. Merhaba Aynur, hoş geldin.
Merhabalar, Buckingham Sarayı'nın önünden hepinize merhaba.
Ee, ne diyorsun? Kitap çıktı, ilk günden de inanılmaz satış rakamlarına ulaştı. İngiltere'deki yansımaları neler kitabın?
Ee, evet, ilk günden biyografisi, Harry'nin otobiyografisi bir milyon dört yüz bini aştı. Değişik rakamlar var ama e, henüz onaylanmamış rakam bu. E, değişik yerlerde farklı haberlerle karşılaşabiliyoruz. Tabii ilk gün e, insanlar kuyruğa girdiler burada. Büyük kuyruklar vardı kitapçıların önünde de. Yoğun bir ilgi var. E, bu konu tabii basında farklı yansıtılıyor ama kitabı e, bekliyorlardı ve çıktığından beri de e, yoğun bir şekilde okunuyor. Hem e, I T V'de ve Amerika'daki kanalda yapılan bir söyleşi var, kitaptan önceki söyleşi. Bu söyleşi de tekrar tekrar izleniyor.
Doğru.
Hem e, İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta hem de dünyanın farklı e, ülkelerinde. Şu anda tabii ki bu gündeme oturdu. Sadece İngiltere'de değil, ben birkaç gün önce Fransa'daydım. Orada da e, herkes bu konuyu konuşuyordu. Öyle ya da böyle, haklı ya da haksız ya da taraflı ya da tarafsız ama gündeme oturdu dediğin gibi.
İddialar da yani dile gelen şeyler biyografide yenilir yutulur şeyler değil. Ee, kitabın isminden tut da yedek, e, yani bütün bunlara, bütün bu iddialara tek tek cevap vermesini beklemeli miyiz kraliyet ailesinin?
Ee, şöyle bir şey var, kraliyet ailesi zaten resmi olmayan, duygusal ve kişisel e, hiçbir e, konuya cevap vermez. Bu kraliyet kurallarında vardır ve bugüne kadar da herhangi bir açıklama yapılmadı ve e, biz yapılmayacağını düşünüyoruz. İngiliz basını bu konuda ikiye bölündü. Tabii her gün bir şey var bu konuda. Harry ile ilgili, William'le ilgili, e, kraliyet ailesindeki tepkilerle ilgili herkes merak ediyor. Merak konusu ne olacak, nasıl sonuçlanacak diye.
Hı hı.
Bugün yine Sunday Times'ta vardı. Mutlaka bir şey yazmak istiyorlar. Tabii kraliyet ailesinden, William'dan e, cevap gelmeyince arkadaşlarıyla konuşup onların fikirlerini alıyorlar. Tabii e, William'ın bu konuda çok rahatsız olduğu, dışarıdan tepki vermediği ama kardeşinin bu iddialarını onu derinden yaraladığı ve bu yaranın kapanmayacağı ve içinin içini yediği gibi bir başlık atılmıştı bugün Sunday Times'ta. Ee,
O ipler atıldı galiba iki kardeş arasında biraz artık. Geri dönüşü yok sanki.
aslında şöyle bir şey var. Ee, Harry bütün bu açıklamaları Amerika'dan yapıyor. Ortalığı ayağa kaldırdı, bir e, her tarafı kaynattı. Ee, öte yandan da e, izlediysen röportajlarını hem Amerika'da verdiği röportajında hem de İngiltere'de burada I T V'ye verdiği röportajda e, ailesine karşı bir zeytin dalı da uzatıyor. E, her konuşmasında ben babamı, kardeşimi çok seviyorum, ailemi çok seviyorum diyor. Ve bu konuyla ilgili onlardan gelecek olan herhangi bir cevabın ya da herhangi bir konuşmanın aile arasında gizli kalacağını söylüyor ve bunu hiçbir şekilde yansıtmayacağını söylüyor. Tabii buna e, ne kadar inandırıcı, ne kadar inanırsınız bilmiyorum. Ama e, tekrar ailesiyle, kardeşiyle ve babasıyla barışmak istediğini, topun onlarda olduğunu söyledi en son yaptığı açıklamada. Top artık onlarda, ben çok zarar gördüğümü ve e, yaralandığımı düşünüyorum. E, beni anlayıp bir cevap vermeleri gerekiyor diyor.
Ee, şu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Tüm bunlar tabii bu kraliyet ailesinin ilk yaşadığı skandal değil. Yani öncesi de var elbette. En yakın tarihte e, Diana'nın ölümü var. Bizim gördüğümüz, yaşadığımız süreçler bunlar ama e, bu tarz e, iddialar ve sarsıntılar monarşinin sonunu getirilir, getirebilir mi? Bu sonun bir başlangıcı olabilir mi? Sana onu sorayım.
Tabii bu çok iddialı. Sonunu e, getirir mi sorusunun soru ve cevabı çok iddialı bir cevap olacaktır ama e, bir dönüşüm yaşanması bekleniyor. Zaten bu e, Kraliçe ikinci Elizabeth'in rahatsızlığı ve e, son günleri olduğu hisleri başladığından beri İngiltere medyasında, Birleşik Krallık medyasında da konuşuluyordu. Kraliçenin e, çok büyük bir saygınlığı var e, Birleşik Krallık'ta ve Commonwealth ülkelerinde. Tabii e, birleştirici, hem aileyi birleştirici hem de diğer ülkelere karşı stratejik, politik bir yaklaşımı vardı ve bunu çok başarılı yürüttü yetmiş yıl boyunca Kraliçe Elizabeth. Tabii aynısını Charles'ın gösterememesi büyük bir hayal kırıklığı yarattı İngiltere'de, toplumda da ve bu dönüşüm bekleniyor. Tabii e, Sussex Dükü diyelim, e, Harry'nin bu girişimleri, e, Hollywood prensesi olarak şimdi adlandırılıyor Meghan'ın Amerika'dan yaptığı bu çıkışlar bazı şeyleri daha hızlandırabilir e, görüşü var.
Hı hı.
Tabii ki dönüşecek. Çünkü aynı başarıyı maalesef e, öyle görünüyor ki Charles gösteremeyecek. Bu da açık açık belli oldu. E, bu kitabın ve etkilerinin sonuçları da bazı şeyleri daha açık ortaya koyacak gibi geliyor bana.
Yayına katıldığın için çok teşekkür ederim. Aynur Tatursol tam da olayın merkezinden, Buckingham Palace'ın önünden bildirdi. Teşekkürler Aynur.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Hoşça kalın.
Umut veren bir video ile kapatalım şimdi de. Türkiye Bunu Konuşuyor. Türkiye'nin e, gizli kalmış mücevherlerinden biri daha ortaya çıktı. Türkiye bu videoyu konuştu. Muharrem Can İncir on dokuz yaşında sipariş götürdüğü otelde e, bir piyano gördü ve çalabilir miyim dedi. Kurye kendisi. Onlar da izin verdiler. Çaldı. Müşteriler de o anları kaydetti ve sosyal medyada paylaştılar. O günden beri Muharrem Can İncir konuşuluyor Türkiye'de. Tek hayali piyanist olmak. Küçük yaşlarda ailesi çok zengin olmadığı için, durumları da çok el vermediği için annesi ona yüz liraya bir org alıyor ve orada e, piyano çalmaya, org çalmaya başlıyor, öğreniyor. Daha sonra annesi kredi çekerek çocuğuna piyano alıyor ve öğreniyor. Şu anda da e, sanırım özel bir üniversitede e, modelistlik üzerine okuyor. Tek hayali piyanist olmak. Hem okuyor hem de harçlığını çıkarmak için çalışıyor. Kuryelik yapıyor. Böylelikle gündeme geldi. Tabii şunu söylemek lazım. Türkiye'nin birçok köşesinde Muharrem Can gibi kim bilir keşfedilmeyen kimler var. Keşke, gönül ister ki eğitim sistemimiz bu gizli kalan yetenekleri, kahramanları teker teker ortaya çıkarmaya yönelik bir eğitim sistemi olsa. Böylesi herhalde çocuklarımız için, ülkemiz adına da daha hoş, daha renkli olurdu diyorum. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya yeni gündem maddeleriyle yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.